Cümleten selamun aleyküm değerli takipçilerim. Cemile'nin mutfağına hoş geldiniz. Nasılsınız canlarım? Ee, bizleri soracak olursanız biz Allah'ıma duacıyız. İnşallah sizler de iyisinizdir. Ee, her zaman e, iyi olmanızı isterim. Rabbim herkese sağlık, sıhhat versin. Şimdi biz bugün e, kayınvalidemle börek yapacağız. Bizini patatesle, bizini ıspanaklı. E, kayınlam açacak, ben içine koyacağım. Şimdi daha hazırlamadık, hazırlamaya başlayacağız Nursevim'le. Hazırlarken sizlere de göstereyim diye e, baştan gösteriyorum canlarım. Şimdi şöyle unumu eledim. Unumu eledim. Burası biraz fazla. Bunu buraya uğra alacağım. İki siniye. Hiç elimin ölçüsü yok. İki siniye fazla mı gelir, eksik mi gelir bilmem. Gareden yoğuracağım.
Uğra hamurun üstüne mi koyuluyordu anne?
Aha, aralarına uğranın açılıyor. Şöyle. Çok geldi ya, olsun. Şöyle de tuzunu atayım. İki, iki avuç atsam yeterli gelir herhalde. Şöyle attım.
On kaşık falan vardır herhalde.
İki avuç attım benim avucumla. Soğuk suyla yoğuracağım. Şöyle biraz suyumu koyayım. Ne gelecek gelmeyecek bilmem. Bakacağız durumu göre. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle ağır ağır yoğurmaya başlayayım. Benimle yoğuran ikisini de batırmayın. İkisini de hamur yapmayın. Bu hamurumu yoğuracağım. Hamurum dinlenirken ben hamuru soğuk suyla yoğuruyorum. Herhangi bir şey yok. Ee, sadece tuz, su, un üçü. Biliyorsunuzdur genelde de bilmeyenleriniz için öğrenmiş olursunuz. Bu hamurum dinlenirken de Nursevim patatesleri soyacak, kırıklayacak. Ben de ıspanağımı kıyacağım. Ondan sonra hazırlamaya başlayacağız. Kayınvalidemle ikimiz beraber edeceğiz. Ee, ben açsam da açarım aslında da fazla büyük açamıyorum ben. Küçük açıyorum. Kayınvalidem güzel yapıyor. Ellerine sağlık. Olmasa mecbur yapacağım da o vadeyi ikimiz beraber yapıyoruz. Beraber yiyoruz. Nursevim su katayım. Şöyle ağır ağır.
İyi gelir Nursev'in ikiziniye bak.
Gelir herhalde ya.
Heh.
Gelir herhalde.
Göz kararı. İnşallah ikizini ayarlıdır. Rabbim elimin ölçüsü yok. İnşallah ayarlıdır. Canlarım ben size güzel bir duamı söyleyeceğim. Şimdi ben bunu genelde hamur yoğurkanı bir bereket işi başlarken genelde derim. Nursev'im de anne bugün dışından de dedi. Şimdi unumu elemeye başladım mı duamı şöyle etmeye başlarım. Elimi koydum nimete. Ee, şifa olsun ümmete. Yesin bitmesin. Taşsın dökülmesin. Allah'ım bereketini versin. Kimin nasibiyse üzerine gelsin. Ben bu duama, güzel duamı arkadaşlarım, genelde bütün yemeklerimi başlarken Besmele ile başlarım. Şimdi de hamurumu yoğurmaya başladım. İçimden dedim. Anne dedi Nursev'im dışından neden demiyorsun dedi. Ben şimdiden sonra sizlere bu dualarım aralarını katacağım arkadaşlar. Gerçekten de dua etmeye, dua dinlemeye, dua öğrenmeyi çok severim. İnşallah sizlere de belki bir faydam olursa çok sevinirim. Hepinizden de Allah razı olsun. Ben şöyle hamurumu yoğurdum. Gördüğünüz gibi hamurumu yoğurdum. Şöyle etrafını topluyorum. Elimi saldı. Benim bu biraz bu hamurum dinlenecek. Şöyle etrafını da toplayayım. Babaannem rahmetlik derdi ki hamur yoğurkanı bir yandan etrafını topla kızım derdi. Leğenin temiz görünsün teknen derdi. Ben babaannemden çok şeyler öğrendiydim arkadaşlarım. Dediğim gibi babaanneciğim benim öyle derdi. Hamurunu bir yandan yoğur, bir yandan da etrafını topla ki gelen üzerine bu kadın pis demesinler derdi. Gerçekten de babaanneciğim ha şöyle elinden toplaya toplaya hamurunu yoğurdu. Ben de aynı babaannem gibi yoğurdum. Iskaran nerede Nursel?
Al.
Elimi.
Şey şimdi uğra bu mu oldu hani üstüne döktüğünüz?
Hı hı. Üstüne uğramızı ektik. Gördüğünüz gibi canlar, elimi gazıyacağım, hamurumdan çıkacağım. Ben bunu biraz dinlendireceğim. En fazla yarım saat ben hamurumu yoğurdum mu tuzundan suyu içinde birlikte bir beraber dinlendirsem çok güzel oluyor. Birazdan görüşeceğiz. Ispanaklarımı yıkadım. Ispanaklarımı kıyacağım. Bunlar da benim ıspanaklarımın kök, kök tarafları, ondan sonra sapları. Bunları ayırdım, yıkamadım. Bunları da ayrı tane kavuracağım domatesli, soğanlı göstereceğim sizi bir ara. Dolabıma koyacağım. Şimdi ben bunu poşetleyip bir iki gün sonra bunu yapacağım. Şimdi ıspanaklarımı kıyıyorum. Yasta işte değil de ben ıspanağa şöyle bir yarın şöyle daha çabuk kıyılıyor. Çabuk basit kıyılıyor hemen şöyle iri iri.
Yaz taşta da kıyarım. Ama zindi daha çabuk kıyıldığı için genelde ben ıspanağımı pancar yaparım ama böyle zinimde kıyarım. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Allah'ım herkese iyilik versin. Vallahi ha biz de işler güçler. Öğleye kadar işimizi görüyoruz Nursevim'le. Ondan sonra da öğleden sonra da başlıyoruz akşam yemeği hazırlamaya. Kovaları değiştirme işte. Önceki durum olsaydı biz arkadaşlarla hemen mahallede haftada bir kere gün yapıyorduk. Oturmaya gidiyorduk. Yine en azından birbirimiz çayı çağırıyorduk. Kahvaltıyı çağırıyorduk. Şimdi o da kalmadı galiba. Kimseye gidilmiyor da kimse de gelmiyor. Dediğim gibi hastalıklar çok çoğaldı. İnşallah ne zaman çoğalır, ne zaman biter, azalır diyeceğiz. Bilmiyoruz artık ne olur. Ispanağımı kıydım oldum. Son dakikalarım. Gördüğünüz gibi hemen iki üç dakikada kıydım. Böreğin içinde de böyle güzel oluyor hem. Bugün Nursevim'i yakaladım. Tripoduna falan çekilmeyecek Nursevim. Börek edeceğiz bugün dedim. Biraz da sen konuş bakalım Nursevim.
Ne konuşayım ben? Ne katacağız başka içine anne?
Arada soru sorarsın, ben de cevaplarım.
Başka bir şey koyacağız mı arasına?
Tabii koyacağız. Peynir koyacağız.
Bir de patates de yapacağız değil mi ayrı ayrı?
Hı hı. Patatesleri Nursevim soydu. Birazdan da kırıklayacağız.
Babaannem de namazını kıldı mı gelir şimdi.
Annem de namazını kılacak. Ben kıldım, Allah kabul etsin. Ben namazımı kıldım, başladım işime. Bu arada da saat ikiye geliyor. Akşama kızımla damadım gelecek, torunum gelecek. Onları da çağırdık. Tabii bunlarsız olmaz. Onlar da gelecekler.
Ablam böreği çok seviyor.
Benim kızım ıspanak böreğini çok sever. Seda ıspanağı sever.
Yeğenlerim de öyle.
<laughs> Şimdi bunlar gelse e, torunum inanın ki davulu sürdük mü başında bekliyorlar ne zaman pişecek diyeceğiz diye.
Güzel kokuyor ya bir de.
Çok güzel kokuyor. Bir yemek kurayım yavrularım. Anneannem mis gibi bir şey yapıyor diye başında beklerler. O da benim çok hoşuma gidiyor. Ondan öğretmesi. Hazırlamacıyız hem de hazırlayacağım geliyor her şeylere. Bu bitmiştir. Şuraya yeni verin Nursevim yine.
Bunu
Bunu bitirdik biz.
Şöyle koyacağım. Şimdi patatesi geçeceğiz. Bundan sonra tekrar göstereceğim sizlere. Şöyle gördüğünüz gibi ıspanağımı kıydım. Hemen dakikada kıydım. Elim biraz teliktir. Evet, patateslerimiz Nursevim soydu. Ben de kırıklamaya başladım. Biraz az pişirip rendeleyecektim ama biraz çok pişmiş. Biraz az pişirip de rendeledim mi de çok güzel oluyor. Böyle de güzel oluyor da. Böyle de güzel oluyor. Açık kabuklar yapmış Nursevim. Bunları atıyorum tabi. Patateslerimizi de rendeleyen, üzerine peynirlerimizi kırıklayan. Buradan da Nursevim beni gülüyor, beni güldürüyor.
<laughs>
<laughs>
Anne şey diyorum, canım istedi bir tane yiyeyim küçük diyorum.
Nursevim bir tane yiyeyim diyor. Nursevim bizim evin kedisi, her şeye can istiyor. Olsun benim canım kızım yesin. Ben yapıyorum. <laughs> Oradan beni ediyor. Arkadaşlar videolarımı izlerken lütfen beğenilerinizi atmayı unutmayın. Bizim için biz hiçbir şey bilmiyorduk. Bizim için beğenilen reklam çok önemliymiş. Yorum. Hiçbir şey koymasanız da yorum.
<laughs> Yorum.
Ondan sonra bir emoji, çiçek, böcek ne koyabilirseniz bir tane olsun.
Emoji koyabilirsin.
Destek amaçlı bize yorumlarınızı güzel bir şeyler bekliyoruz. Vaktiniz olmaz yorum yapmayabilirsiniz.
Annem her gün sevinerek okuyor. <laughs> Özel vakit ayırıyor sizin için. Boş zaman aramıyor, vakit ayırıyor.
Önden canım sıkılırdı. Yemeği yedik mi de Nursevim'le canımız sıkılırdı. Ee, ne yapsak derdik. Gerçekten hiç canım sıkılmaya vakit olmuyor. Akşamüstü videolarımızı paylaştığımızda e, önden gündüz paylaşıyorduk. Bir tane arkadaşımız dedi ki e, yemeğe doğru paylaşın dedi. Yemekten sonra paylaşın dedi. Öyle izlenme daha çok olur dedi. İnan ki biz de şaştık. Bir de öyle deneyeyim dedik. Emek veriyoruz. Gerçekten emek veriyoruz. Ya ben bunu yapacağım, mutlaka yapacağım. Bu benim evimin yiyeceği şey de. Ama bunu çocuğum video çekiyor, bunları birleştiriyor. Gece yüklüyor. Bayağıcık zorlanıyor. Ben desen beni hiç anlamıyorsun. Ben Nursevim'i bağlayayım. Nursevim derslerinden vakit buldu mu videolarımla uğraşıyor. Sağ olsun çocuğum. Yani Nursevim olmasa öğrencinin tabi. Şöyle gördüğünüz gibi kırıkladım patateslerimi. Şöyle ellerimi de yıkamadan. Şurada da peynirim var. Kendi peynirim. Şöyle.
İnek peynirimiz.
Evet, salamur inek peynirim var. Şöyle kırıklayın.
Kırıklayın. İneğimin birinin de doğumu az kaldı. Bir tane ineğim sağılıyor. Bızağım süt emiyor. O yüzden kalana da sütçüyü veriyorsun. Yem parasını olsun karşılasın diye. Şöyle biraz ıspanağıma, biraz patatesine. Bunların tuzuna bakıp da öyle atacağım. Biraz tuzlu tabii peynirim salamur. Kaç aylık. Yağlarına, tuzlarını atıp karıştıracağım. Bundan sonra birazdan da yaparken tekrar görüşeceğiz arkadaşlar. Şimdi börek yapacağım. Börek yaptım, yerimi hazırlayacağım. Kasnağıma sofra bezimi veren sereceğim. Bunları tabii yağlayacağım, tuzlayacağım. Şimdi ben bunları yağ ilave edip tuzlarını atacağım. Çok az da acı biber, başka hiçbir şey katmayacağım. Ben böreklerde baharat kullanmam, sadece çok az.
Pul biber patates de çok güzel oluyor.
Evet, pul biber atacağım ben bunu sade. İsteyen kimyon da atabilir ama ben kimyon atmıyorum. Evet, biz böreğe başladık. Gördüğünüz gibi iki sıra döşedik. Nursevim yoğurdu aşağı. Kedisini yemek vermeye gitti. Geldi iyice. Dolama börek bizim bu. Dolama börek deriz biz. Şöyle her tarafını saçıp.
İçine maydanoz olsa daha iyiydi.
Ben maydanoz yemiyorum.
Maydanozlu yemeği bizim Nursevim. Maydanoz olsa daha güzel olur da. Maydanoz, yeşil maydanoz.
Yeşil nane, yeşil.
Aa, kurusu, kurusunu koyaydık ya.
Kurusunu koysak iyiydi. Koydurmadım. Kurusu da aklımıza gelmedi. Yeşilini yemiyor.
Evet. Yeşil yemiyorum.
Her birisi bahçemizde var maydanoz. Ama Nursevim yemiyor.
Yiyemiyorum. Kim kabul etmiyor, sevmiyor. Sen nasıl kavunu yiyemiyorsan ben de onu yiyemiyorum.
Evet. Hadi kuru maydanozun arkadaşık içine atalım. Beyaz kağıdımız yoktu maalesef. Gazeteyle mecbur kaldık. Beyaz kağıdından şöyle
Böyle dolaya dolaya devam ediyoruz.
dolaya dolaya simit gibi devam ediyoruz. Zehra yenge geldi. Çay içiyorduk, gitti gene.
Zehra yenge yapıyor, kafanı getiriversin bir şey dedi. Sen ne ki anlayamadım.
He.
Kulağım kulağım. Aha. İşleme çok saramadım. Bulmacılardan. Bayağı durmamış, durmaz telefon.
Evet, babaannem bir taraftan açıyor. Annem bir taraftan saçıyor içine. O ne babaanne? Nişasta.
Nişasta. Gevreği de bu böreği nişastayla açıyorum. Ama da pek güzel yoğrulmuş. Lastik gibi böyle. Sert değil.
Şey, unu da güzel olan.
Evet, onu çok güzelmiş.
Güzel açılıyor.
Un güzel, un güzel, yoğurdukça güzel olur.
Vay. Su şey etti. Yuttu. Su ketmiş orayla.
Seda'ya geldi o vakit gece. Her
Anne çocuğu okuldan alacak. Çocuğu okuldan alan gel.
Kalı belki Selim'im.
Sen çocuğu okuldan alan da öyle gelen kal dedi. Gelin dedim ben de.
Kalır Selim.
Dört okuldan alınca dedi doğru geçiverem dedi. Bilmiyorum galiba gelmiyor.
Bundan sonra şeyi e, ıspanağı nasıl da yapacağız anne?
Ispanağı da yine böyle yapacağız. Ay dolama.
Dolama.
Aynı onu da böyle dolama yapacağız.
Ekmeği içi ocalansa buna daha güzel oldu. Köy ekmeğinden ocalayacaksın, yağına kavuracaksın. İçin içine katacaksın, teleme teleme yapar.
Bayat ekmeğim oldu. Yumuşadı ekmek.
Teleme teleme. Elle pazar ekmeğini kurutuyormuş. Onu kettle'da çekiyorlarmış. Ondan sonra bu böreğin içine katıyorlarmış pazar ekmeğini hazır. Kavanozları büyük dolaba koyuyorlarmış. Gel sen de öyle açık. Gülten'e dedim ses çıkıyor dedi.
Şöyle. Patatesimize ağır ağır patatesimizi döşemeye başladık. Patatesimiz piştikten sonra ondan sonra ıspanağa geçeceğiz. Buna fırınımıza süreceğiz. Pişerken ondan sonra ıspanağa geçeceğiz. Yapmışken dedik, bulaşmışken ikizine çocuklar seviyorlar. Kızlar ıspanağı seviyor. E, damadına da oğlan patatesi seviyor. E, yapıldı mı ikisini bir yapan diye.
Kocasının olsa yarısını yedi.
Evet, hamur boğumu olsa
Daha olmadı mı Cemile?
pişerken davulun başını beklerdim.
Evet, daha pişmedi mi Cemile? Yedi.
Yoğurdun içine yağ kattık. E, yoğurduna yağı çırptık. Üstü parlak düşsün, yumuşak düşsün diye.
Tamam dedi.
Susam olsaydı susam da katacaktık. Susamımız kalmamış. O yüzden susam yok. Şöyle yoğurdun üstünü yağlayan. Hem böyle üstleri kelkel olmaz. Hem de daha parlak yağlı güzel oluyor. Biz buna aşıl deriz. Üstünü aşıllarız. Aşıllama deriz. Şöyle üstünü süren. Burasını yırttık Nurse. Sürmediğimiz yer kalmayacak. Şöyle her tarafını süreceğiz. Arada babaannen gelen tarafa da tut.
Evet, ıspanağımızı başladık. Karıştırdık peynirimizin ıspanağımıza. Acık ben peynir tuzluydu benim. Şey tuzlu geldi. Aşağıdan soğan yaprağı getirdim. Hemen doğradım içine. Üç tane ebe gömeci deriz biz. Ebe gömeci kattım.
O ne?
Şifa niyetini kattım.
Ot. Ot mu?
Ot. Hı hı. Biz ebe gömeci deriz. İnşallah bir gün aşağıda çekebilirsem çekeyim göstereyim bilmeyenlere. Şöyle çok koymadım içine, çok şey olmasın diye. Şöyle her tarafına örttüm. Şöyle kaldırıverdik mi? Kendi gidiyor zaten. Şöyle. Şöyle doladık. Koyalım.
Getiremezsin. Çok getiremez.
Evet, bizim dolama böreğimiz böyle oluyor. Siz nasıl edersiniz bilmem. Bizim dolama böreğimiz böyle. Ispanağımız yetmedi. Hamurumuz kaldı. Şurada da tarhanamız vardı şöyle. Buna da bu böyle de güzel olur. Hamuru değerlendiren diye. Gayet de güzel olur. Şöyle bir bakacağız. iki üç tane de böyle yapacağız.
Şöyle yapıp ıspanak olmuş.
Bir şey olmaz.
Olsun varsın ya ama.
Sonuçta karışacak.
Şöyle hamuru kapıya kapıya verin ulaşırım.
Her şey, her şöyle.
Ha. Kapı üstüne de öyle kıvırıyor, bir şey olmaz.
Evet, bunu da böyle devamlı yapacağız anne.
Hı hı. Şöyle. Öyle dolayıp aynı dolama yapacağız şöyle. Gevrek güzel olur. Hamur değerlendiriyoruz şöyle. Heh.
Tabi biraz ince oluyor bunlar.
Tabii bu da güzel olur. Şöyle çıtır çıtır. Son şeylerimiz kaldı. Bunun da aynı. Bunun da aynı üzerine aşılayacağız. Bir tane daha açalım. Bunun da aynı üzerine aşılayacağız. Öbürkünü yaptığımız gibi üzerine aşılayıp fırına vereceğiz. Ondan sonra bir de bitince göstereceğiz.
Şimdilik görüşürüz.
Şimdilik görüşürüz. Evet, böreklerimiz pişti. Keşke yakın olanınız olsaydı, çayla yeme fırsatımız olsaydı. Patates böreğimiz, bu da ıspanak böreğimiz. Yalnız bir şey oldu, aksilik oldu. Davulun kapağını açıverince buhar elimi geldi, bayağı şuram yandı, sızlıyor. Nursevim biraz krem sürüverdi, yanık kremi. Şimdi şöyle dilip de göstermek istiyorum sizlere. Gayet de güzel oldu. Terlik kızım avran. Şöyle gördüğünüz gibi çok da güzel oldu, çıtır çıtır.
Bu patates, peynir.
Bu patates, peynir şöyle gösterin.
Peynir.
Patates, peynir bu.
Mis gibi. <laughs>
Vay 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 Cemile Hatun vay. Merhaba.
<laughs> Kızım geldi, Seda. Yemeğe geldiler. Kocasından. Seda geç şurada açık yanımda çık.
Bu da e, ıspanak, soğan. Başka ne vardı? Peynir.
Selim okuldan aldılar.
Korona var. <laughs>
Evladının annenin arasında sorun olmaz. Ara ara Seda'yı görüyorsunuz. Ee, dediğim gibi şimdi Selim okuldan aldılar. Onları bekledik yemeğe. Yemek gel yemek yemeye geldiler işinden. Tatlı almış sağ olsun kızım gelirken kol almışlar. Ben de çorba pişirdim, çay ettim. Beraber yiyeceğiz.
Evet, tatlımız da burada.
Domateslerimizi veren doğradık.
Biber, helva, zeytin. Çorbamız da burada pişiyor. Tarhana çorbamız pişmiş bile.
Çıkmış bir tane daha ne
Kaynıyor.
Böreklerimiz yine çıtır çıtır güzel oldu.
Güzel görünüyor. Anne bu patatesli miydi?
Hı hı.
Evet.
Bu da ıspanaklı.
Bu da ıspanaklı.
O da ıspanak.
Sadece ıspanak mı?
Hı hı.
Anne gel.
Ay ay Alyam da geldi.
Bu da Alya'mız. <laughs> Dur sıcak.
<laughs> Aynen ay. Bay bay de kızım be. Teyzeniz orada.
Alya.
Teyzeniz orada de bay bay de.
Alya bak.
Öpücük at bir de.
<laughs>
Ah oh. <laughs> Kızım benim. Mama yiyeceğimiş benim kızım. Yiyecek mi anneanne? <laughs>
Oh oh mis de annem, tatlı de.
Güzel mi Alya? Alya tatlı mı? Alya.
Mis mis de kızım. Evet, gördüğünüz gibi biraz ıspanak böreğimiz sıcak. Bu yüzden şunu yiyeceğiz. Şunu da biraz sonra dileceğiz. Dildim, gayet de çok güzel olmuş. Burada biz videomuzu bitiriyoruz. Tekrar görüşürüz. <laughs> Bana abone olmayı, beğenilerinizi yapmayı unutmayın. Cümleten hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.